Brad Pitt babam olsaydı ben bu halde mi olurdum?
Dünyanın en yakışıklı tır şoförü olurdu herhalde.
Vallahi Brad Pitt'in babam olmasına hiç gerek yok. Benim babamın da Brad Pitt'ten bir farkı yok yani. Benim için dünyadaki en yakışıklı erkek. En çok sevdiğim adam, aşık olduğum adam. Ben babamı çok seviyorum. Brad Pitt'e gerek yok.
Şanslı olurduk diyen kızlara sesleniyorum. Hadi aşık olunacak başka bir adam bul. David Beckham olmadığı sürece. He bulsana. O gülüşe, o sempatikliğe, o karizmaya alışmış bir insan. Haydi bul yani. Evde kalırdım. Çok net. Bahane de arıyorum evde kalmak.
Hem yakışıklı, hem zengin, hem karizmatik. Bütün gözler onun üstünde bir baba olur. Oluyor olur. Vallahi ben gayet severek de isteyerek de alırım yani öyle bir babayı. Evet. Benim için olur. Gerçekten. Olur. Yollayın gelsin.
Brad Pitt babam olsaydı kesin babalığını reddederdi. Düşünsene. Baba beni okuldan alsın. Baba beni bugün arkadaşlarımla buluşacağım, götürsene arabanla. Baba ya bir tane kız var çok gıcık oluyorum. Gelsene bir koluma gir de bir hava.
Eğer Brad Pitt babam olsaydı şimdi arkadaşlar açık açık konuşalım. Ben zenginliği falan her şeye geçtim. Şöyle bir tip de olmazdım. Çok güzel olurdu bence. Keşke olsaydı.
Ay, Brad Pitt baban olsaydı. Ne? Brad Pitt baban olsaydı.
Kendi babamı değişmem.
Yanından ayrılmazdım yani. Ne yapacağım başka? Onunla yatar onunla kalkardım. <laughs> Ay havada soğumuş yine.
Brad Pitt babam olsaydı okulun en güzel kızı olurdum bence. Babamdan kaynaklı da güzelliğim. Aynı zamanda en cool kızı olurdum yani. Herkes babanla fotoğraf çekilebilir miyiz derdi. Ben ki hayır o benim babam derdim. Bir tane üzerine size çakardım yani.
Babalıktan reddederdim. Ondan sonra onunla evlenirdim herhalde. Çok saçmaydı.
Olur. Hala olabilir yani. Hani evlatlık falan alıyorlar ya. Şaka bir yana da. Şimdi kızlar genelde der ya babam gibi bir erkek arkadaşım. Babam gibi biri olsun yeter. Şimdi öyle diyeceksin. Sana diyecekler. Sen daha ne istiyorsun? İstemiyorum ben. Göbüşü tatlış babam iyi benim.
O elektra kompleksini hiç yaşamazdım herhalde ya.
Ben babamla evleneceğim. Ben babamla evleneceğim.
20 yaşına gelmişim hala ben babamla evleneceğim. Brad Pitt ya. Baban ya. Olur mu öyle? İyi ki olmamış. Valla. Yoksa ben yani babamla ben kimle evleneceğim başka babam?
Brad Pitt babam olsaydı kesinlikle taş olurdum. Şans, kısmet. Ben de Yavuz'un kızıyım.
Babam Brad Pitt olsaydı çift kat takaydın da böyle tipte bir şey çıkartmasaydın derdim. Yapacak bir şey yok.
Babacığım bir gelir misin? Baba bir gel. Bir dakika. Bir selfie çekineydik. Bir gitmeden bir. Ama Instagram'da çok like alıyor. Tamam senden bir sürü boy boy fotoğraflarımız olabilir ama yani sonuçta. Hadi hadi.
Baba demediğim her saniye bana zehir olur. Desem yalan olur tabi. Aman boş ver yani. Olmayacak bir hayale kaptırdım kendimi.
Brad Pitt baban olsaydı ne yapardın? İşte.
Ona verirdim.
Ne yapardın? Babamı öperdim. Babanı öperdin.
Öperdim.
Nasıl?
Çok güzel şekilde.
Brad Pitt babam. Brad Pitt babam. Gelsin karılar gitsin karılar. <laughs> Bilmiyorum ya, güzel olurdu herhalde. Bu da bizim babalık işte ya. Brad babam. Benim babam.
Brad Pitt babam olsaydı. Uuu. Abi hiçbir erkeğe bakmazdım. Zaten yanımda dünyanın en yakışıklı erkeği olurdu. Ama tek sorun o benim babam olacaktı.
Brad Pitt babam olsaydı ben de onun oğlu olurdum amına koyayım, ne olurdu?
Brad Pitt babam olsaydı yakışıklı olurdu. <laughs> Lan babamı evden dışarı çıkartmazdım bir kere ben, tamam mı? Ay kız arkadaşlarımı falan eve de çağırmazdım. Kıskanırım ben babamı. Aa, şaka gibi.
Brad Pitt babam olsaydı kesinlikle annemi öldürür babamla evlenirdim. Ay yani ne yapmamı bekliyorsunuz ki? En fazla fotoğraf çekinip koyardım. Parasını yerdim. Bu kadar, başka ne yapabilirim babayla?
Şimdi benim babam Brad Pitt olunca ben kardeşimle evlenmiş oluyorum. Çünkü Brad Pitt babam, ondan doğacak olan çocuk da benim kardeşim. Ben onunla evlenirim. Hatta kendimi alırım kardeşimi. Hatta gelmezse kaçırırım falan, ne bileyim. Ya Brad Pitt çocuk sonuçta, ne yapacak?
Aşkım? Efendim aşkım? Babam mı? Evet babam. Aşkım bu çok yakışıklı. Ben değil miyim? Sen de yakışıklısın tamam mı? Baban kadar değil. Annem anlattı. Beni nasıl yaptığını. Yalap şap üstün körü gelmiş geçmiş. Ondan sonra ben böyle doğmuş.
Brad Pitt benim babam olsaydı hemen baba tarafından birini kapar nikah masasına giderdim. Kendim için söylemiyorum valla, ilerideki çocuklarım için. Güzel yakışıklı olurlardı. I like the movie movie.
Angelina Jolie de annem olurdu sanırım yani. İyi ki de olmamış.
Ay arkadaşlarım herhalde sürekli bize falan gelmek isterlerdi. Baban da otursun bizimle. Selfie çekelim hadi babanla. <laughs> Ben kadraja girmiyorum. <laughs> Sadece babamı almışlar.
Babama aşık olurdum.
Öykü, Brad Pitt, daha adamın olduğunu söyleyemiyorum. Baban olsaydı.
Oy. Ben ona baba demem, koca derim. Pardon, yanlış oldu, bir dakika.
Yani şimdi öyle bir baba isterdim tabii. Hani ben de böyle bir güzel olma ihtimali olabilirdi de. Şimdi işte böyle neyse göstermeyeyim. Öyle işte yani keşke olsa ama babamı seviyorum ya. Göbekli de güzel.
Brad Pitt baban olsaydı. Söylesene.
Niye hallet ediyoruz böyle şeyleri?
Merve, Brad Pitt baban olsaydı.
Brad Pitt babam olsaydı eğer. <laughs>
Aslında Brad Pitt'in benim babam olmasına gerek yok. Çünkü benim babam daha yakışıklı. Ki bence de öyledir zaten. Her kızın babası. Brad Pitt kim ya? Aman!
Arkadaşlar şimdi Türk toplumunun bir yapısı var. Sen hani David Beckham tarzı veya Brad Pitt gibi adamları baban olarak düşünemezsin. Eğer babamız Brad Pitt olsaydı annemiz de Angelina Jolie olurdu ve hepimiz çok şanslı olurduk dudak açısından. Onu da geçti. Brad Pitt babanız olsaydı ne yapardınız?
Önce normal sor, sonra videodasını söyleriz.
Tamam. Brad Pitt baban olsa ne... <laughs> Çekiyorum evet. Brad Pitt baban olsa ne yaparsın?
Elini öper, harçlık beklerim.
Harçlık mı beklersin? Siz ne yaparsınız? Hiçbir şey. Bence de.
Evet. Zaten babam abi, benzemiyor muyum? Bakınız aynısı. Tam bir Brad Pitt. Flash TV oyunculuğu bir like.
Ben bu tiple Brad Pitt'in çocuğu mu olacağım? Ben kabullenemezdim kendimi. Çirkin ördek yavrusu gibi. <laughs> Defolum al falan. Tam kendimi gömmek için söylemiyorum ama sonuçta adamın ve çocuklarının yanında öyle kalırdım yani. İntihar ederdim.
Kanka Brad Pitt baban olsaydı ilk aşkım o olurdu herhalde.
Brad Pitt baban olsaydı ne olurdu? Baban olsaydı işte.
Babam olsaydı.
Düşünemedi.
Brad Pitt babam olsaydı bütün herkesin ilgisini çekerdim herhalde. Ne bileyim. Ama Brad Pitt babam olmasını isterdim.
Bir kere benim babam Brad Pitt olsaydı ben bu kadar çirkin olmazdım. Ya da tipsiz olmazdım. Zaten Brad Pitt'in babam olmasını da istemem. Niye diye sorarsanız yani adam kaç yaşında? 20 yaşında gibi gözüküyor. Ben ne yapayım öyle babayı? Elini bile öpmem.
Şimdi ben Brad Pitt'i beğenmiyorum. Ama öyle bir adamdan şöyle bir şey nasıl çıktı anladın mı? O yüzden muhtemelen zibilyon tane evlatlıklarından biri olduğuma kanaat getirirdim. Eğer söylemediyse falan. Bunu niye düşündüm şu an? Böyle gereksiz bir şey. Sonra da hiç kimseden kıskanmazdım etmezdim. İstediği haltı yesin lan bana ne.
Abi Brad Pitt benim babam olsa benim burada ne işim var? Brad Pitt benim babam olduğu zaman otomatik ben Angelina Jolie de benim annem oluyor. Yani ben de bu anne baba varken bak söyleyemiyorum bile. Ben de bu anne baba varken benim Scorp'ta işim yok.
Abi çok korkunç ya. 3 gün ulusal yas falan ilan ettirirdim. Düşünsene babam ya. Dünyanın en yakışıklı adamlarından biri babam. Gerçekten bahtsızlığım diz boyu olurdu herhalde.
Hani kızların ilk aşk babası olurmuş ya. Bu ömür boyu aşk olurdu. Her gün de okula beni babam bıraksın isterdim. Brad Pitt'in yanında geride geride yürüyorsun. Ya hocam yine babamı çağırayım diye mi bana düşük not verdiniz? Kanka duvar resmini benim babamı mı yaptın?
Büyük ihtimalle güzel bir kız olurdum. Ve hayatım çok daha güzel olurdu. Ayrıca dünyanın en şanslı insanı olurdum. Ve şu anda burada olmazdım.
Brad Pitt babam olsaydı umarım biyolojik babam değildi. Çünkü ben dahil tüm kuzenlerim ona saldırırdı. Sonra haber çıkardı. Şok şok şok. Brad Pitt öldü. Nedeni saldırıya uğradı diye. Olmasın. Ölme.
Brad Pitt babam olsaydı Angelina Jolie annem olmazdı. <laughs> Gördün mü Tahsin abi lafını nasıl çaktım ha? Puu! Ya işte bizde böyle aga. Brad Pitt de benim babam olamaz lan. Kapkara kuru bir şeyim ben. Nasıl babam olsun? Hadi şimdi dağılın gidin. Dağılın gidin.
Brad Pitt babam olsaydı ben böyle olmazdım.
Kesin. Benim babam ama kesin Brad Pitt ya. Bak.
Aynen Kama'nın Brad Pitt'i babası.
Amına kodumun oğlu derdim. Beni Angelina'dan yapmadın mı hani? Bendeki bu çirkinlik ne derdim ya.
Thank you, thank you, thank you very, very much, very much.